EYT'de düzenlemenin içeriği kaygılandırıyor dedi ve açıkladı. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, emeklilikte yaşa takılanların taleplerini 20 yıldır görmezden gelen iktidarın genel seçim yaklaşırken bu konuda yapacağı düzenlemelerin içerik açısından EYT'lileri kaygılandırdığını söyledi. EYT'lilerin sorunlarını 20 yıldır görmezden gelen iktidarın yasa teklifinin Aralık ayında değil hemen meclise gelmesine işaret eden CHP Milletvekili Ömer Fethi Gürer, seçim yaklaşırken AKP iktidarını yıllardır hakkını vermediği işçiler, emekçiler aklına geldi. Yeni düzenlemelere yöneldi. Çalışanlarda ilgili düzenlemeler gerçekleşirse olumlu sonuçlar ortaya çıkabilir, biz de destekleriz. Ancak emeklilikte yaşa takılanların sorununu 20 yıldır görmeyen bir iktidarın bu konuda yapacağı düzenlemeler kaygı vericidir. Çünkü yapılan açıklamalarda Aralık ayına sarkıtılan değerlendirmeleri kamuoyuyla paylaşma olayı bakanlar tarafından dile getiriliyor. Mevcut sisteme göre bakanın kanun teklifini meclise verme yetkisi yok. Kanun teklifi AK Parti milletvekilleri tarafından meclise getirilecek diye konuştu. Gürer, bu konuda beklentisi olan insanların bir kez daha hüsrana uğratılmaması gerektiğine de vurgu yaparak EYT'lilerin yaklaşık 1 milyonu hemen emekli olacak noktadadır. Bu insanların emekli olması istihdam için bekleyen kesimler için de bir yol açıcı olacaktır dedi. CHP Milletvekili Ömer Fethi Gürer, bir an önce ilgili kanun teklifi meclise getirilmeli ve görüşülmelidir. Tasarı beklentiler doğrultusunda çıkartılarak EYT sorunu ülkemizin gündeminden kaldırılmalıdır. Cumhurbaşkanlığı sisteminde kanun teklifini bakan değil milletvekili meclise sunar. Seçimi kaybetsem dahi EYT konusunda taviz vermeyeceğim diyen ve erken emeklilik isteyen türediler olarak EYT'lileri tanımlayan Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda açıklama yapması gerekli. Bakalım soruna hangi noktadan bakıyor diye konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.